Bu videoda tüm krallar ilk önce gergin görünüşlü adamlarla, daha sonra çapulcular ve en son kavgacı sarhoşlarla kapışacak. Günün sonunda en iyi performans sergileyen krallar ellişerli olarak birbirleriyle mücadeleye girecek. Hazırsanız başlayalım. Testimizin ilk turu için gergin görünüşlü adamı kullanıyor. İlk mücadelemizde on tane gergin görünüşlü adamla Svadya Kralı Kral Arlus'u kapıştırıyoruz. Kral Arlus atının avantajını çok fazla kullanmayarak kalabalığın arasına dalıyor. Üst üste gelen saldırılardan kaçmaya başarıyor. Devamında bir tane gergin görünüşlü adamı indiriyor. Fakat uzaktan saldırılar, yakından saldırılar derken atı düşüyor ve üst üste saldırılara dayanamayıp maalesef bayılıyor. İkinci mücadele bu sefer Sultan Hakim'le oluyor. Sultan Hakim bu savaşı çok hızlı başlıyor ve başlar başlamaz bir gergin görünüşlü adamı indiriyor. Fakat kalabalığın içerisinde kalan Sultan Hakim otuz beş metreden aldığı saldırıyla Kral Arlus gibi bir düşman alt ederek turu bitiriyor. O değil de o bıçağı fırlatan gergin abimizi tebrik etmek lazım. Bir diğer kapışma Kergit Hanlığı'nın lideri Sancaran'a karşı oluyor. Sancaran Sultan Hakim gibi hızlı başlasa da aynı hızla atı düşüyor. Gergin görünüşlü abiler aralarına aldıkları kralı çok rahat bir şekilde yeniyor. Bir sonraki mücadele bu sefer Kral Ragnar'la oluyor. Kral Ragnar hızlı gelse de boşluğa vuruyor. Etrafında bir tur döndükten sonra atı düşüyor. Çift elli olmasının verdiği dezavantajla kimseye zarar vermeden turu kaybediyor. Diğer mücadelemizde sahnede Kral Gravert bulunuyor. Kendisinden çok ümitli olsam da atından düştüğü gibi o da mücadeleyi kaybediyor. Topu topuna üç tane adam saldırdı. Kalabalık da saldırmadılar ama maalesef kaybetti. Son olarak ormanlık alanda atından düşen Yorekdek üst üste saldırılar sonucu nefes almadan o da kaybediyor. on tane gergin görünüşlü adamın çok fazla geldiğini anlamış oluyorum ve sayıyı üçe düşürüyorum. Üçlü grubun ilk turunda Kral Arlus'la kapışıyoruz. Tura hızlı başlayan Kral Arlus dağınık takılan gergin görünüşlülerden birini indiriyor. Devamında tuhaf bir şekilde hem rakibini indirip hem de attan düşüyor ve teke tek bir mücadeleye giriyor. Ekipman olarak çok daha üstün olan Kral Arlus bu turu kazanıyor. İkinci mücadelede Sultan Hakim'in karşısına çıkıyor. Sultan bir tane gergin görünüşlüyü hallettikten sonra iki tane gergin görünüşlü sağdan soldan arkadan saldırınca boşlukta kalıyor ve turu kaybediyor. Üçüncü maçta Kral Ragnar'la kapışıyoruz. Ragnar'ı ortalarına alan bu üçlü çok rahat bir galibiyet alıyor. Kral Ragnar'dan en azından birini yenmesini beklerdim. Maalesef iki maçta da sıfır çekiyor. Dördüncü mücadelede Sancaran yine şovunu yapıyor ve çok hızlı başlayarak birini indiriyor. Fakat devamında ikili sıkıştırmalardan çıkamayan Sancaran yine bayılıyor. Beşinci maçta Kral Gravet'e taktikle yaklaşan gergin görünüşlüler bir adamı arkadan uzaktan saldırıya bırakıyorlar. Akabinde yine rahat bir galibiyet alıyor. Bu turun son mücadelesi Kral Yorekdek'e karşı. Kral Yorekdek ağaçların ardında ilk düşmanını bayıltıyor. Ardından yaptığı hızlı saldırıyla ikinci düşmanını yok ediyor. Atından düşen Yorekdek sırtından vurulsa da mücadeleyi kazanıyor. Bu turun galip kralı ilk maçta on düşmandan birini öldüren, ikinci maçta üç düşmanın üçünü de yok eden Kral Arlus oluyor. Testimizin ikinci turunda bu sefer çapulcular ile kralları kapışıyoruz. Bu test için otuz tane çapulcu kullanacağız. İlk mücadelemiz Kral Gravert ile oluyor. Gravert'ın üst üste saldırıları çapulcuları yavaştan indirmeye başlıyor. Çapulcuların arasına sıkışan kral atından inmeye karar veriyor. Devamında dört bir yandan kuşatılmış şehir gibi nereye dönse darbe alıyor. Bu kadar darbeye dayanamayan kral maalesef bayılıyor. on altı ölü iki yaralıyla turu bitirmiş oluyor. İkinci maçta çapulcularla Kral Ragnar'ı kapıştırıyoruz. Ragnar kalabalığın arasından birini indirdikten sonra biraz uzaklaşıyor. Devamında etrafını saran çapulcular Ragnar'ın atını düşürüyor.
Yüksek tempo saldırılara çift elli kılıcıyla cevap vermeye çalışan Ragnar çok fazla dayanamayıp bayılıyor. Maalesef kötü bir performans izledik. Üçüncü maçta Kral Yorekdek'i izliyoruz. Yorekdek mücadeleye sağlam başlıyor. üç beş çapulcu indirdikten sonra attan düşüyor. Fakat atı düşen Yorekdek bundan avantaj sağlıyor. Önüne geleni tek tek indirmeye başlıyor. Devamında çapulcular salaklık yapıp kaçmaya başlıyor ve birlik düzeni iyice bozuluyor. Akabinde Yorekdek dağılan çapulcuları tek tek yakalayıp bayıltıyor. Sona kalan iki çapulcu da kaybedince Yorekdek turu kazanıyor. yirmi iki ölü sekiz yaralı ile Yorekdek finali garantiliyor gibi bir şey oluyor. Dördüncü maçta Sultan Hakim'i izliyoruz. Sultan yüksek tempo ile mücadeleye başlıyor. Atını ve hızını kullanarak sürekli çapulcuları ayrı yerlere sürükleyip birlik bütününü bozan Hakim on sekiz ölü on iki yaralı ile bu turu kazanan bir diğer kral oluyor. Beşinci maç Kral Arlus ve çapulcular arasında oluyor. Arlus sert darbeleriyle üst üste çapulcuları indiriyor. Devamında atsız kalan Arlus dezavantajlı konuma düşüyor. Vücudunu iyi kullansa da maalesef turu kaybediyor. Bu turun son mücadelesine Sancaran çıkıyor. Sancaran çapulcuların arasına girer girmez atı düşüyor. Kral Arlus gibi sağlam mücadele verse de maalesef o da bu turu kaybediyor ve ikinci turun kazananı Kral Yorekdek oluyor. Üçüncü turda kavgacı sarhoş krallarla kapışıyoruz. on tane kavgacı sarhoş Kral Yorekdek'le ilk mücadeleye çıkıyor. Kral ilk sarhoşu bayıltıyor. Devamında etrafında toplanan sarhoşlar kralın atını düşürüyor. Attan düştükten sonra büyük avantaj kaybeden kral bir sarhoş daha bayılsa da turu bir ölüm bir bayıltmayla kaybediyor. Bu turun ikinci maçına Sancaran çıkıyor. Sancaran oldukça acemi bir şekilde atıyla saldırıya çıkıyor ve atını kaybediyor. Atını kaybeden Sancaran yanına iki sarhoş götürüp bayılıyor ve Kral Yorekdek'ten daha avantajlı konumda turu bitiriyor. Üçüncü maçta Kral Arlus birini öldürüp tura başlıyor. Devamında bir başka sarhoşu daha bayıltıyor. Fakat atın üstünden aldığı darbeler sonucu bayılıp bu turu kaybediyor. Dördüncü maçta Kral Gravit'i izliyoruz. Gravit sıkıştığı yerden birini bayıltarak çıkıyor. Devamında ikinci sarhoşu da bayıltıyor. Fakat kralın atı bayıldıktan sonra Gravit avantajını kaybediyor. Gider ayak yanına birini alarak bu tura veda ediyor. Beşinci maçta Sultan Hakim'i izliyoruz. Sultan Hakim sıra sıra üç sarhoşu yok ettikten sonra bu tura veda ediyor. Bu turun son maçında Kral Ragnar'ı izliyoruz. Ragnar mücadeleye çok hızlı başlıyor. Fakat devamında atından düşüyor. Atından düştükten sonra şov yapan Ragnar iki öldürme iki bayıltmayla bu turu kazanan kral oluyor. Yarı finale geldiğimizde Sultan Hakim üç turu da hatırı sayılır bir mücadeleyle bitirdiği için hiçbir tur kazanmasa da yarı finale yükselen bir diğer isim oluyor. Ve yarı finalin ilk maçında Kral Arlus ve Sultan Hakim'in mücadelesini izliyoruz. elli tane çıplak Kral Arlus ile elli tane çıplak Sultan Hakim dövüşecek. Meydanın ortasında buluşan krallar görsel anlamda tuhaf bir mücadeleyi bize izletmiş oluyorlar. Akabinde üst üste gelen Sultan Hakim bayıldığı yazılarıyla karşılaşıyoruz. Mücadeleye devam ederken bayılmaların kafa kafa gittiğini söyleyebilirim. Fakat yaklaşık iki üç dakika sonra sona kalan Sultan Hakim'in peşine bir sürü Kral Arlus gidiyor ve Sultan Hakimleri bayıltan Kral Arluslar finale çıkıyor. Yarı finalin ikinci mücadelesi Kral Ragnar ve Kral Yorekdek arasında oluyor. Yine elli tane çıplak kralı meydana bırakıyoruz. Meydanın ortasında kavuşan krallar amansız bir mücadeleye giriyor. Ve ilk kralımız Kral Yorekdek bayılıyor. Devamında durum bir bir, iki bir derken ortada bir Kral Ragnar avantajı görmeye başlıyoruz. Devamında çok rahat bir mücadele geçiren Kral Ragnar son kralı da öldürüp finale çıkıyor.
Ve final Kral Arlus ile Kral Ragnar arasında oluyor. Final turunda yine elli tane çıplak kralı dövüştürüyorum. Fakat bu sefer ellerine kılıç veriyorum. İki kral meydanın ortasına toplanıyor. Kılıç kullanıldığı için hızlı bir mücadele izliyoruz. Üst üste gelen bayılma haberleri bu mücadelenin zevkini bize hissettiriyor. Artık sonlara geldiğimizde üç Kral Ragnar, bir Kral Arlus kalıyor. Kral Arlus birini bayıltıp ikiye tek kalıyor. Fakat hiç beklemediği bir anda aldığı darbeyle kaybediyor. Ve bu testimizin şampiyonu Kral Ragnar oluyor. Gördüğünüz üzere sadece iki adam farkla şampiyon belli olmuş. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada ilk katıl üyemiz Amon Ra'ya çok teşekkür ederim. Çok sağ ol dostum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.